Evet, çok saygıdeğer basın mensupları, aziz milletimiz, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Günümüzün hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, şu günlerde ülkemiz tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden birini yaşamaktadır. İktidarın akıl almaz politikaları sebebiyle maalesef her geçen gün daha fazla yoksullaşıyoruz, daha fazla fakirleşiyoruz. Hukuksuzluğun, adaletsizliğin ve yozlaşmanın tüm devlet yönetimine sirayet ettiği, bakanların, hükümet ortaklarının hukuksuzluğu açıktan teşvik ettiği ve liyakatsızlığın kural halini aldığı yönetim anlayışında böylesine derin bir ekonomik krizin yaşanması elbette kaçınılmazdır. Çok uyardık. Defalarca hem içeride hem dışarıda ikaz ettik. Yorulmadık, uyarmaktan bıkmadık fakat dinletemedik. Hukukun olmadığı bir ülkeye yatırımcı gelmez dedik. Özellikle yurt dışından yabancı yatırımcı ülkeye güvenip de bu kadar hukuksuzluğun bir ortamda ülkeye gelip yatırım yapmaz dedik. Özellikle yabancı yatırımcıların üst düzey yöneticileri ülkeyle ilgili bu dış politikada kabadayılık, bu kabarmalar, bu rehine almalar neticesinde ülkeye gelmekten çekiniyor dedik. Farklı ülke vatandaşlarını pazarlık kozu olarak kullanıp cezaevlerinde tıkamanın, cezaevlerinde tutmanın bedeli bu ülkeye çok pahalı olur dedik. Fakat anlatamadık. Hukuk güvenliği ve öngörülebilirliği yoksa yerli sermayeyi bile kaçırırsınız dedik. Ülkede durmazlar dedik. Ülkeye yatırım yapmazlar dedik. Fakat hükümet hiçbir tavsiyeyi dikkate almadı. Ezberlediğini okumaktan geri durmadı. Adalete uyun, işi ehline verin dedik ama sözlerimize kulak tıkadılar. Geldiğimiz nokta ortada. Kıymetli vatandaşlarım, bu ülkede hem faizlerin hem de döviz kurlarının düşmesi, yani paranın değer kazanmasını elbette herkes ister. Fakat hem faizlerin hem de döviz kurlarının aynı anda düşmesi için o ülkenin üretmesi ve gerçekten büyümesi gerekir. Eğer ülkede üretim yoksa, katma değer ürünleri, icatları yoksa o ekonomi faiz, yüksek kur, yüksek enflasyon döngüsüne girer.
Gerçek enflasyonun en iyimser tahminle bile en az %40 veya 50'ler seviyelerinde olduğu bir ülkede Merkez Bankası'nın %15 faiz oranıyla hiç kimse parasını Türk lirasına bankada bulundurmaz. Bu sebeple 3 kuruş parası olan, gerçekten çok ufak tasarrufları olan insanımız bile her gün döviz bürolarına veya bankalara koşturup parasını, elinde olan 3-5 kuruşu dövize çevirtiyor. Bugün döngüyü kırmak için üretime odaklanmak gerekir diyoruz. Fakat bu hükümet yönetimde olduğu müddetçe reel sektörün gelişmesi ve üretimin artması asla mümkün olmayacaktır. Çünkü hükümetin bir üretim ve bir kalkınma politikası yok. Ancak ufak bir rantiyeci kesimi ihya etmektedir. Onlara havadan haksız ihaleler vermekte, bunlara kolay paralar kazandırmaktadır. Eğer hükümete yakın değilseniz, ülkede istihdam sağlayan, helalinden kazanan bir şirket olsanız bile ayrımcılığa maruz kalırsınız. Zira bu yüzden birçok Türk şirketi şirket merkezlerini yurt dışına taşıdı. Şimdi hükümet vatandaşlara en uygun fiyat sağlayan marketleri bile hedefine almış durumda. Adeta onları da ülkeden kaçırmaya çalışıyor. Böyle bir ortamda hangi yatırımcı ülkeye neden yatırım yapsın? Değerli vatandaşlarım, bu iktidarla ekonomik krizden çıkış imkansızdır. Gelinen noktada yaşadığımız derin ekonomik kriz aynı zamanda bir yönetim krizinin sonucudur. Bir demokrasi sonucudur. Anayasal bir krizdir. Ülke şu anda tamamıyla bir kişi tarafından keyfi bir biçimde anayasal düzenin dışında yönetilmeye çalışılmaktadır. Bu sebepten dolayı hukuksuzluğun, demokrasiden uzaklaşmanın neticesinde biz bu krizleri yaşıyoruz. Ve maalesef bu kriz sebebiyle de toplumda gün geçtikçe artan bir endişe hakim. Piyasada hiçbir şeyin fiyatı belli değil. Doların nerede duracağını kimse kestiremiyor. Doların nereye kadar çıkabileceğini kimse öngöremiyor. Bazı marketlerde şeker gibi, yağ gibi temel gıda maddelerinin satışlarına kota gelmiş vaziyette. Dün itibarıyla gübre ve zirai ilaç satışına sınırlama getirildi. Pek çok döviz bürosu belli saatlerde döviz işlemi yapmadı. Apple satışlarını durdurdu. Dolar yükselince endişelenmeli miyiz diye soran gazeteciye Özür dileyerek ifade ediyorum, sırıtarak dolarla mı maaş alıyorsunuz diye soran cahiller anlamasa bile istisnasız her şeyin zamlandığına şahit oluyoruz. Çünkü açık ekonomilerde döviz kurları ile enflasyon arasında geçirgenlik vardır. Döviz kuruna bağlı enflasyon dalgası ilk olarak garip gurebayı, fakirleri, toplumun en yoksul kesimini vuruyor. Asgari ücretle geçinen milyonlarca insan kara kara nasıl geçineceğini düşünüyor. Milyonlarca insan açlıkla, yoksullukla boğuşuyor. Milyonlarca genç işsiz, umutsuz, tencere kaynamıyor. Büyük bir karamsarlık toplumun üzerine çökmüş durumda. Peki iktidar bu durumda ne yapıyor? Çözüm mü üretiyor? Hayır, hiçbir şey yapmıyor. Sorumluluktan kaçıyor. Slogan atıyor. Hamaset yapıyor. Popülizmin en ucuzunu ortaya koyuyor. Adeta milletin aklıyla alay ediyor. Ama milletimiz gayet iyi biliyor ki bu büyük ekonomik krizin toplumun içine düştüğü çaresizliğin sebebi bizzat ülkeyi yönetenlerdir. Bizzat Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onun ötesinde bu yapılanın, bu millete reva görülen bu gerçekten korkunç halin sebebi başka birisi değil, sadece ve sadece tek adam olarak ülkeyi yönetmekte ısrar eden Cumhurbaşkanı'nın sorumluluğudur. Milleti aptal yerine koyup slogan atıyorlar. Akıllarınca milleti kandıracaklar. Ekonomik kurtuluş savaşı veriyormuşuz. Ortada bir kurtuluş savaşı yok. Millet bunu açık ve net olarak görüyor. Ama siyasi ikbalini milletin menfaatinin önüne koymuş olan bir kişi ve çevresinin menfaatleri var. Bir kurtuluş savaşı yok ama ayrıcalıklarından vazgeçmek istemeyen bir grup insanın millete reva gördüğü yokluk var. Dolar artınca ellerini ovuşturan iktidarın sevdiği iş adamları var. Her devrin adamı, her ballı ihalenin kazananları var. Yap işlet devret adı altında döviz üzerinden belirlenen bedellerle kişi başı geçiş garantisi olan 5 tane şirket var. Dolarlarla, belki maaş değil ama mafyadan harçlık alan siyasiler var. İşte böyle rahat ve konfor içinde yüzen bu kitlenin milletin derdini anlaması asla mümkün değil. O sebepten dolayı da bundan sonra da tek yapacağı şey ucuz hamaset, ucuz popülizm, milletle dalga geçer geççesine cümleler kurmaya çalışmak ve sorunları kendinde değil de, aynada değil de dışarıda, orada burada, dış güçlerde veyahut da sonuçta zaten altı doldurulamayacak, ispat edilemeyecek boş laflarda aramak. İşte Milletin menfaatleri onların umurunda değil. Millet aç mı kalmış, yokluk mu çekmiş, umurlarında değil. Az yemek yiyin, kışın domates yemeyin, zaten sağlıklı değil. Eti kiloyla almayın, midenin bir kısmını boş bırakmak sünnettir diye millete göya akıl veriyorlar. Utanmıyorlar, yüzleri de kızarmıyor. Bu iktidara seslenmek artık gerçekten anlamsız. O sebeple şunu yapın, bunu yapın, şu veya bu şekilde bu ülkenin sorunlarını çözersiniz diyecek durumda değiliz. Ülkenin herhangi bir sorunu bu iktidarın bu anlayışla, bu zihniyetle çözmesi hiçbir şekilde mümkün değil. O sebeple bu iktidara seslenmek yerine sadece ve sadece şu konuyu iktidara ifade etmek istiyorum. Eğer içlerinde zerre kadar ülke sevgisi kaldıysa bir an önce seçim kararı alırlar ve millete bu cefayı daha fazla çektirmezler. Değerli arkadaşlar, sözlerime Türk lirasının bizler için ne anlama geldiğini ve içinden geçtiğimiz şu günlerin aslında nelere mal olduğunu çok iyi anlatan şu veciz ifadelerle son vermek istiyorum. Para tıpkı bayrak gibi, marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler. Paranın itibarı milletin itibarıdır. Bu sözlerin sahibi bizzat Sayın Erdoğan'dır. Evet Sayın Erdoğan, paranın itibarı milletin itibarıdır. Siz bu milletin itibarını iki paralık ettiniz. Bu milletin itibarıyla daha fazla oynamayın. Millete daha büyük bedeller ödetmekten bir an önce vazgeçin ve hemen derhal erken seçim kararı alın. Biz Deva Partisi olarak emaneti teslim almaya hazırız. İşinin ehli, dürüst ve demokrat kadrolarımızla bu ülkeyi hızlı bir şekilde düzlüğe çıkartacak, bu karanlık tabloyu aydınlığa çevirecek projelerimizle, eylem planlarımızla başta Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan olmak üzere ekonomiye, hukuk devletine ve demokrasiye deva olacak ekibimizle hazırız. Milletimize seslenmeye, çözümlerimizi anlatmaya devam edeceğiz. En kısa zamanda sandığı bekliyor ve milletimizin ferasetine güveniyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.